Değerli arkadaşlar merhabalar. Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Dün satmış olduğum mikalar vardı hatırlarsanız. Levrek için, torik için bir takım seti söylemiştim. İstanbul'dan bir dostumuz da rica etti bana hazırlar mısın bir tane diye. Birini yaptım, sizlere göstereyim. Teklide sırtı çekerken kullanmanız için toriğinden lüferine, palamutuna, yazılı orkinosuna hepsini alır. Sistem bu şekilde. Gel buraya Taytay. Şu bahsetmiş olduğumuz kurşun. Kurşunun sivri olan bölümü kamıştan gelen tarafa bakacak. Ne yapıyoruz? Kıç tarafına, yani tombalak olan yere diyelim, dombiliye kurşunumuzu bağlıyoruz. Burada dursun kurşunumuz. Tayfuncuğum orayı göster. Orası sizin teknenizden gelen ipe bağlanacak olan bölüm. Buraya da sevgili arkadaşlar bakın dört tane ne yaptık? Bu şekilde ürünümüzü bağladık. En arkaya da bir tane mümkünse derin dağlarlı bir rapala. Mesela derin dağlarlı bir rapala. Rapalamızı da getirdik, buraya bağladık arkadaşlar. En arkaya. Burada da rapalamız var. Buyurun. Kurşun da orada. Toplam beş metre, dört buçuk metre civarı olabilir. Bakın rapala ilerliyor. Sonra birinci, sonra ikinci, sonra üçüncü, sonra dördüncü. Arada da yaklaşık bir buçuk metre kadar bir boşluk var. Sonra kurşun. Gördüğünüz gibi en arkada rapala. Bu şekilde sırtı çekerseniz boş dönmezsiniz. Bilginiz olsun. Bu aynı şekilde Adana için de geçerli, tüm yöre için geçerlidir. Bilginiz olsun. Herkese rast gelsin.